Merhabalar sevgili Ortak Payda izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Bursa'nın tarihi sembolü olan Bursa Ulu Camisi'ndeyiz. Sizlere bugün 1. Bayezid'in yaptırmış olduğu camiyi tanıtacağız. Öncelikle kendi kanalım olan Hüseyin Karaca kanalına abone olarak destek verebilirsiniz. Teşekkür ederim.
Kıymetli Ortak Payda izleyicileri, Bursa'dan hayırlı Ramazanlar diyerek videoma giriş yapıyorum. Bursa denilince akla Bursa Ulu Cami gelmektedir. Ve karşınızda Bursa Ulu Cami. Evet sayın izleyenler, tanıtım videosundan önce şu notu paylaşmak istiyorum. 2016 yılında tam da karşıda gördüğünüz çeşmenin önünde bir canlı bomba eylemi gerçekleşmişti. Bu eylemde hiçbir sivil vatandaş hayatını kaybetmemişti. Canlı bomba olan kadın orada ölmüştü. Bu videoda Ulu Camii'yi detaylı bir şekilde anlatacağım. Herkes tarafından merak edilen Vav harfini göstereceğim. Yine herkes tarafından merak edilen şadırvanın hikayesini anlatacağım. Şimdi heybetli bir duruşu olan Ulu Camii'yi gezme vakti. Bursa Ulu Cami, Bursa'da 1. Bayezid tarafından 1396-1400 yılları arasında yaptırılmış dini yapıdır. Bursa'nın tarihi sembollerinden olan cami, Bursa kent merkezinde Atatürk Caddesi üzerindedir. Çok ayaklı cami şemasının en klasik ve anıtsal örneği sayılır. 20 kubbeli yapı, Türkiye'deki iç cemaat yeri en geniş camidir. Mimarın Ali Neccar veya Hacı İvaz olduğu sanılmaktadır. Caminin kündekarı, tekniğiyle yapılmış minberi, Selçuklu oyma sanatından Osmanlı ahşap oymacılığı sanatına geçişin en önemli örneklerinden biri kabul edilen değerli bir sanat eseridir.
Bursa Ulu Cami, Osmanlı Sultanı 1. Bayezid tarafından Niğbolu seferinden dönüşünde verdiği emir ile inşa ettirilmiştir. Caminin yapım tarihini veren bir kitabe yoktur. Ancak minber kapısında geçen 1399 tarihi caminin inşa tarihi olarak kabul edilir. Bursa Ulu Camii'nin inşası hem devletin kendisini siyasal, ekonomik ve kültürel bir varlık olarak dünyaya kabul ettirme çabasının bir devamı hem de Osmanlı toplumuna bir kimlik verme çabasının gereği olarak değerlendirilir. Caminin açılışında ilk hutbeyi dönemin önemli mutasavvıflarından biri olan Somuncu Baba'nın okuduğu rivayet olunur. Cami yapıldığı dönemlerde toplum tarafından çok itibarlı addedilmiş ve diğer medreselerin hocaları burada ders vermeyi bir şeref bilmiştir. Sonraki yüzyıllarda caminin iç mekanını süsleyen ve alışılmışın dışında büyük ebatlı yazılar toplumsal ilgi ve itibarın nedenlerinden biri olmuştur. İnşasından kısa bir süre sonra Yıldırım Beyazıt'ın Ankara Savaşı'nda esir düşmesinin ardından Timur'un Bursa'yı işgali sırasında ve Fetret devrinde Karamanoğlu Mehmet Bey'in Bursa kuşatmasında cami dış cephelerine odun yığılarak yakılmaya çalışıldı. Bu yangınlar sonucu dış cephe kaplaması tahrip oldu. Ortaya çıkan moloz duvar dokusu kalın sıvı ile örüldü. Bu durum 1950'lerdeki restorasyona kadar böyle devam etti. 1958 Büyük Çarşı yangınında kuzey avlusunun da yanmasından sonra gördüğü tadilat sırasında sıva kaldırılmıştır.
1889 yılında çıkan bir yangında minarelerin ahşap olan külahları yanmış, sonrasında kagir olarak yeniden yapılmıştır. Ulu Cami'nin mimari özelliklerinden bahsedelim. Dikdörtgen planlı cami yaklaşık 5000 metrekare boyutlarında olup 20 kubbe ile örtülüdür. Sekizgen kasnaklara oturan kubbeler mihrap duvarına dik 5 sıra halinde dizilmiştir. Kasnaklar mihrap ekseni üzerindekiler en yüksek olmak üzere yanlara doğru gidildikçe her sırada daha alçak düzenlenmiştir. Kuzey cephenin her iki ucunda tuğla malzemeyle inşa edilmiş iki kalın minaresi ve minarelerden doğudakinin Sultan Çelebi Mehmet devrine ait olduğu tahmin edilmektedir. Düzgün kesme taşlarla inşa edilmiş kalın beden duvarlarının masif etkisini hafifletmek için cephelerde her kubbe sırası hizasına gelmek üzere sağır sivri kemerler yapılmıştır. Her kemerin içinde iki sıra halinde ikişer pencere yer alır. Bunların gerek biçimleri gerek boyutları her cephede farklıdır. Son cemaat yeri bulunmayan yapının kuzey cephesinde köşelerde sonradan yapılan iki minare vardır. Minarelerin ikisi de beden duvarına oturmaz, yerden başlar. Batı köşesindeki minare 1. Beyazıt tarafından yaptırılmıştır. Sekizgen biçimli kürsüsü bütünüyle mermerden, gövdesi tuğladandır. 1. Mehmet'in yaptırdığı söylenen doğu köşesindeki kara kürsülü minare caminin beden duvarından da 1 metre kadar ayrıktır. Şerefeler her iki minarede de aynı olup tuğlalı mukarnaslara bezelidir.
Kurşun kaplı külahlar 1889'daki yangında ortadan kalkınca bugünkü boğumlu taş külahlar yapılmıştır. Ana kapısı kuzeyde olan caminin doğu ve batıdakilerle birlikte 3 kapısı vardır. Ayrıca sonradan sultanın namaz kılması için ayrılan hünkâr mahfiline açılan bir kapı pencereden bozularak yapılmış, böylece kapı sayısı 4'e çıkmıştır. Ezanımız okunuyor. Şimdi ezana kulak verelim.
Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alas-salah.
Birbirine geçmiş 4 tane vav görüyorsunuz. Levhada bulunan vavlar V harfiyle başlayan valiyi, vekili ve veziri temsil ediyor. Bu vavlarla insan vakıf malını değerlendirmekle yükümlü. Lale süsleme sanatında olan ve Allah'ı simgeleyen bu vavlar aynı zamanda vahdiyeti ve vahdaniyeti ihtiva etmesi yönüyle de Allah'ın birliğini anlatıyor. Bu önemli nasihatte Allah Resulü insanları sorumluluğu olan şeylerden sakınma noktasında uyarıyor ve vavlardan sakının, çekinin diyor. Örneğin vali, veli, varis, vekil, vezir olmanın, vakıf malını değerlendirmenin, vallahi yemininde bulunmanın ağır sorumluluklar getirdiğini hatırlatıyor. Vazifeleri yerine getirirken hassas olmayı ve ölçülü davranmayı tavsiye ediyor. Camide Fatiha, İhlas ve Nas sureleri başta olmak üzere 3 adet sure, 3 ayrı tarzda Ayetel Kürsi, 47 farklı ayet, 14 hadisi şerif, Esmaül Hüsna'daki isimler, Allah Celle Celaluhu, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve İslam büyüklerinin isimleri, 25'ten fazla dua ve tesbih sözü ile birkaç beyit ve iki şiir bulunuyor. Caminin duvarlarında bulunan 19. yüzyılın ikinci yarısında ve 20. yüzyılın başlarında farklı hattatlar tarafından yazılmış 192 adet hat levhası ve duvar yazısı hat sanatının özgün örnekleri arasında gösterilir.
Karşımızda Vav harfi bulunuyor. Ulu Cami'nin duvarında hat sanatıyla yazılmış, tezhiple süslenmiş Vav harfinin önünde Hızır Aleyhisselam'ın namaz kıldığı rivayeti yoğun ilgi çekmektedir. Fetret devrinden sonra 1421 yılında tekrar ibadete açılan caminin ilk tamir vesikası 1494 yılına aittir. 1862 yılına kadar 23 tamir vesikası daha vardır. Müezzin Mahfili 1549 yılında yapıldı. 1517 yılında Yavuz Sultan Selim tarafından Mısır'ın fethi ve hilafetin Osmanlı'ya geçtiği dönemde getirilen Kabe-i Şerif kapı örtüsü padişah tarafından Ulu Cami'ye hediye edildi ve minberin soluna asıldı. Müezzin mahfilin karşısındaki taş vaiz kürsüsü 1815'te yapıldı. Cami 1855 yılı büyük depreminde büyük hasar gördü. 18 kubbesi çöken caminin sadece batı minaresinin dibindeki kubbe ile mihrap önü kubbesi ayakta kalabildi. Depremden sonra esaslı bir tamir gördü. Bu dönemde Sultan Abdülmecid'in emri ile İstanbul'dan gönderilen ünlü hattatlar camideki büyük yazıları elden geçirdiler. Ayrıca yeni hüsnü hatlar da ilave edildi.
Ulu Cami'nin minberi hakkında bilgi verelim. Bursa Ulu Cami'nin sert ceviz ağacından kündekari tekniği ile yapılmış minberi Hacı Abdülazizoğlu Mehmet isimli bir sanatkar tarafından yapılmıştır. Selçuklu oyma sanatından Osmanlı ahşap oymacılığı sanatına geçişin önemli örneklerinden biri olan minberi, yapan ustanın kim olduğu hakkında kaynaklarda yeterli bilgi yer almaz. Ustanın ismi minberin sağ yanında oyma sülüs yazı ile yazılmıştır. İsmini yazdığı ifadenin son kelimesi farklı şekillerde okunmuş, kimi kaynaklarda Antepli olduğu, kimi kaynaklarda Tebriz'in Devak köyünden olduğu ifade edilmiştir. Minberde form açısından Selçuklu geleneği hakimdir. 14 basamaklı minberin girişinde kapı kanatları bulunur. Üçgen şeklindeki minber tacı delik işi tekniğinde bitkisel olarak süslenmiştir. Üçgenlerin kenarlarından gelen rumilerle taç dalgalı bir forma sahiptir. Aynalık altı 12 panoya bölünmüştür. Yan aynalıklarda yüzey çok kollu yıldızlarla geometrik taksimatlara ayrılmış ve her bir parçanın içi bitkisel motiflerle doldurulmuştur. Minber korkuluğu her iki yönde birbirinden farklıdır. Doğu yönünde delik işi tekniğinde 8 kollu yıldız ve sekizgenlerden oluşan geometrik kompozisyon korkuluk bütününe yerleştirilmiştir. Diğer yönde ise zemin oyma ve delik işi tekniğinde işlenen panolar dönüşümlü olarak kullanılmıştır. Minber kapısının üstündeki kitabede inşa tarihi ve banisinin adı yer alır. Ulu Cami minberine bazı gizemler atfedilmiştir. 1980 yılında minberin doğu yönündeki geometrik kompozisyonun güneş ve etrafındaki gezegenlere simgelediği, aralarındaki uzaklıkların gerçek uzantıları ile orantılı olduğu, bazı yönündeki kompozisyonun ise galaksi sistemini simgelediği iddia edilmiştir. Ulu Cami'nin şadırvan hakkında bilgi verelim. Caminin iç mekanında 20 kubbeli yapının ortasındaki üstü açık kubbenin altında yer alan şadırvan, Ulu Cami'nin dikkat çekici özelliklerinden biridir. Cami avlusunda 3 şadırvan bulunmaktadır. Cami içerisindeki şadırvanın Osmanlı Devleti'nin ilk yıllarında Türklerin suya olan ilgilerinden kaynaklanarak tasarlandığı tahmin edilmektedir.
Selçuklu yapılarında yaygın olan tepe açıklığı ve altında havuz yer alması geleneğinin de bir devamı olan bu özellik camiyi Selçuklu geleneğine bağlar. Şadırvanın altında bulunduğu açık kubbe günümüzde cam mekanla kapatılmıştır. 16 köşeli havuz, 3 çanaklı fıskiyeden 8 kol halinde dökülen sularla dolarak musluklara dağıtılmaktadır. Mihrap ekseni ile her üç kapının ekseni şadırvanın merkezinde birleşmektedir. Şadırvanın şöyle bir hikayesi de bulunmaktadır. Yıldırım Beyazıt, Niğbolu Zaferi'nde kazanılan ganimetlerle muhteşem bir mescit yaptırmak ister. Mimarlar bugün Ulu Cami'nin bulunduğu mevkide karar kılarlar. Söz konusu arsa üzerinde evi bahçesi olanlara başka yerden muadil yer verilir. Hatta ceplerine birkaç kese altın sıkıştırılır. Gönülleri hoş edilir. Ancak yaşlı bir kadıncağız bir evimde evim feryadı tutturur ki sormayın. Değerinin fevkinde ücretlere omuz silker, bütün tekliflere olmaz der. Önce vezirler, sonra bizzat sultan kadının ayağına gider, iknaya çalışırlar. Ama o direnir. Sultan Bayezid caminin yerini sevmiştir. Hiç hesapta olmayan pürüz canını sıkar. Hatta divanı toplar, çözüm yolu arar. Kadılar, mal onun değil mi derler. Satarsa satar, satmazsa satmaz. Meclis çaresizlik içinde dağılırken Bayezid'in aklına damadı gelir. Emir Sultan'ı bulur, meseleyi anlatır. Mübarek sadece tebessüm eder. Acele etme der. Bir gecede neler değişmez. İhtiyar kadın o gece rüyasında mahşer meydanını görür. Annenin çocuğundan kaçtığı bir dehşet anıdır. Kalabalıkta korkunç bir azap endişesi vardır. O arada bir dalgalanma olur. İnsanlar alemlere rahmet olarak yaratılan Efendimizin yanına koşarlar. Şefaate kavuşan kavuşana. Kadıncağız da niyetlenir ama bırakın yürümeye, kıpırdamaya mecali yoktur. Ayakları vücudunu taşıyamaz, ızdırapla yerleri tırmalar. Elinden kaçan büyük fırsat ciğerini dağlar. Feryat figan ağlamaya başlar. İşte tam o sırada Emir Sultan'ı görür. Herkes cennete gitti der. Ben bir başıma kaldım burada. Mübarek o gönül ferahlatan tatlı sesiyle sorar. Kurtulmak istiyor musun? Kadın nefes nefese cevap verir. Hiç istemez miyim? Öyleyse sultanımızı üzme. Ertesi gün kadın ayağıyla gider, evini verir.
Üstelik önüne konulan ücreti bağışlar camiye. Havuz daha sonraki yıllarda İstanbul'dan Bursa'ya siyasi sürgün olarak gelen Kara Çelebizade Abdülaziz Efendi tarafından yaptırılmıştır. Seyyah Evliya Çelebi 1640'lı yıllarda suyu Uludağ'dan gelen bu güzel havuzun içinde alabalıkların yüzdüğünden bahsetmektedir. Suyu en tepeden tek merkezden kaynayan bu şadırvanda su havuza dökülürken Allah'ı tesbih edercesine 33 ayrı yerden akmaktadır. Havuzun üzerindeki kubbenin camekan olması Ulu Camii'yi aydınlatması açısından çok büyük katkı sağlamaktadır. Ayrıca bu camekanlı bölgenin en tepesinin açık olması hava sirkülasyonu bakımından bir klima vazifesi görmektedir.
Kıymetli Ortak Payda izleyicileri, Ulu Cami turumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın, sevgiler, saygılar.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.